İyilik ve takva hususunda yardımlaşın. Günah ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın cezası çetindir. Bu ayet-i kerimede Müslümanların iyilik ve takva hususunda birbirlerine yardım etmeleri, günah işlemek, intikam almak, düşmanlık gütmek, insan haklarını çiğnemek gibi amaçlara yönelik faaliyetlerde birbirlerine yardım etmemeleri, Allah'a karşı saygılı olmaları buyurulmuş, aksi takdirde uğrayacakları azabın şiddetli olacağı haber verilmiştir. Şüphesiz yardımlaşma ve dayanışma sosyal hayatın bir gereğidir. Ancak bu yardımlaşma hukuk ve ahlak kurallarına, insanlığın İslamiyetçe de benimsenen ortak değerlerine aykırı olmamalıdır. Hukuk ve ahlak ilkeleri gözetilmeden yapılan yardımlaşmanın İslam nazarında hiçbir değeri yoktur. Aksine İslam, haksızlığa yardımı zulüm sayar, engellenmesini emreder. Hazreti Peygamber zalim de olsa, mazlum da olsa kardeşine yardım et buyurunca, ey Allah'ın Resulü, kardeşim mazlum ise yardım ederim, zalim ise nasıl yardım edeyim diye sorulmuş. Resulullah da onu zulmetmekten engellersin, senin ona yardımın budur cevabını vermiştir. Dolayısıyla Müslümanlar günah ve haksızlıkta yardımlaşmazlar. Aksine onlar haksızlığa uğrayana yardım ederler. Haksızlık edene engel olurlar.